yirmi sekiz yaşındayım. Bilmem patronu ile ilişki yaşayan var mı aranızda? Ama belki benim kaderim gibi olanlar var ve o yüzden itirafımı yapmak istedim. Kendim hakkında konuşayım. İki kez evlendim şimdiye kadar fakat kısa süren ilişkimizin sonucu ayrıldım, birce evliliğim bitti. Şimdi sevmediğim bir insanla evliyim ve kendisi aptalın teki. Hiç sevmiyorum onu. Onu hiç utanmadan aldatıyorum ve farkında bile değil. Çok saf ve çok aptal, nasıl evlendim bununla ya? Birazcık parası var tabi ve parasını yiyorum. Kendisi bunu hak ediyor ve onu aldatmaktan hiç pişman değilim. Yine olsa yine yapardım diyebilirim. Şimdi kocamı patronum Ahmet'le aldatıyorum ve patronumla evlenmek istiyorum. Fakat o beni oyalıyor. Sanırım beni kullanıyor. Ama onunla evleneceğim, buna söz verdim. İyi de parası var. Parasını yemeden bırakmam onu. Benim de hayatım böyle işte. En başından nasıl bu hale geldim sizlere anlatayım. Bir para avcısı gibi etrafta dolanıyorum. Buna alıştım ve artık hayat tarzım oldu. Bundan zevk alıyorum. Şimdi ben özgür bir kadın olarak yaşamak istiyordum. Giyim tarzım falan çok açıktı ve ne istiyorsam onu giyerdim. İnsanların neler dediğine bakmazdım. İşte olaylar buradan başladı. Lise döneminde ve üniversitede çok fazla sevgilim olmuştu. Artık ismim mahallede bile anılıyordu. Mahalledeki erkeklerin bana bakıp zevk aldığını anlıyordum. Hepsinin arzusuydum. Fakat bu fakirlerle birlikte olamazdım. Ailemin bile benim farklı farklı insanlarla ilişkide olduğumun haberi vardı. Fakat benim ailem özgür bir aile ve beni bunu seçmemde serbest bırakmışlardı. Birkaç yıl böyle takıldıktan sonra artık evlenmek istiyordum. Uzun bir ilişkim olsun istiyordum. Üniversitede bulduğum bir çocukla uzun ilişki yaşamak istiyordum. Mezun olunca da evlenirdik. Onunla bir süre birlikte olduk. Beni kullanıyordu ve istediği gibi ilişkide oluyordu. Ona karşı da çıkmıyordum. Zaten evleneceğini düşünmüştüm ve bana karşı sevgisinin olduğunu düşünüyordum. Evet öyleydi, beni seviyordu fakat arkadaşlarının benimle ilgili düşünceleri kötüydü ve evlenmesini istemiyorlardı. Ama ailesine göre benimle evlendi. Sonucu kötü olacağını biliyordu zaten. Arkadaşları da benimle onun boşanmamız için ellerinden ne geliyorlardısa, bundan ben de zevk alıyordum. Neyse çok da sevmiştim onu ve onunla birlikte olduğum süreçte onu hiç aldatmadım. Birlikte güzel zaman geçiriyorduk. Fakat evlendikten sonra bana karşı tavırı hoşuma hiç gitmedi ve gittim onu başka biriyle aldattım. Bir süre böyle eve gelmedim, farklı İnsanlarla onu aldattım ve artık o da bunu bildi. Bunu bildiği zaman beni fena dövmüştü. Yüzümde gözümde yaralar vardı. Fakat onu polise vermedim ve onun da hırslı olduğunun farkındaydım. Boşanma kararı aldık ve ayrıldık. Ailem de bana polise verme dedi, ne de olsa birbirinizi seviyordunuz. Neyse ilk evliliğim böyle anlamsız şekilde bitti. Bir süre boş takıldım ve kendimi çok rahat hissediyordum.
Farklı farklı insanlarla birlikte oluyordum ve hiçbiriyle ciddi ilişkiye girmek zorunda değildim. Onlar da bana hızlı kadın gibi bakıyorlardı. Etrafımdaki insanlar da bana ciddi bir ilişkiye gir ve hayatını artık değiştir diyorlardı fakat bana böyle rahattı ve evlenmek istemiyordum. Evlenirsem de kocamı aldatacağımı zaten biliyordum. Bir süre böyle hayat kadının gibi etrafta dolanıyordum ve iyi de param vardı. Bir gün çok ama çok aptal ve saf biriyle tanıştım ve çok iyi de parası vardı. Bunu kullandım ve ilişkide oldum. Bir süre böyle geçti ve sonra benimle evlenmesi için ondan hamile kaldım. Artık benimle evlenmek zorundaydı. Neyse onunla evlendim ve bir çocuğum oldu ondan. Çocuğum için ona kalben bağlanmalıydım ve onu aldatmamalıydım. Evet böyle de oldu, onu bir süre hiç kimseyle aldatmadım ve çocuğuma bakıyordum. Fakat kendisi aptal zenginin biri. Şimdi de onunla evliyim ve bir insan bu kadar aptal ve zengin olabilir. Ona kalan baba parası işte. Ben de onun parası yüzünden çok iyi bir hayat yaşıyorum. Arabalar, villalar fakat zenginlikte mutluluk değil işte. Para maalesef bu ülkede mutluluk getirmiyor. Neyse, artık çocuğum da büyüyor. Benimse kocamı ilk aldatmam gittiğim bir partide oldu. Kocam gelmemişti ve yalnız başıma gitmiştim. Partide öyle hepsi zaten zenginlerdi ve ortam çok iyiydi. Beni yalnız görünce tabi üzerime atlamadıkları kaldı bir. Erkekler aç hepsi zaten. Patronum da o gün oradaydı ve o bana yaklaştı. Onunla samimiyetimiz vardı ve bana aşık olduğunun farkındaydım. Kendisi de evliydi zaten. Onunla işte dans ettik, biraz şarap falan içtik derken kendimizi kaptırmışız, bir gözümü açtım otelde. Birlikteyiz, işte o gün onunla kocamı aldattım. O da kendi karısını aldatmış oldu. Artık dünya böyle, hiç kimse birbirini sevmiyor. Bir süre sonra aralarında aşk bitiyor ve aldatıyor. Evliydim ama yapacak bir şeyim yoktu. Artık benim kanımdaydı bu ve bir insanla mutlu olamıyordum. Farklı farklı erkekler gerekliydi bana. Ciddi ilişki bana göre değildi. Hiçbir zamanda olmayacak. Artık patronuma takılıyordum ve her günüm onunla geçiyordu. Kendisi çok eğlenceli kişiydi ve tam bana göreydi. Artık kocamdan bıkmıştım. Eğlenmeyi bilmeyen bir kocam vardı ve ben eve geç de gelsem onun için sorun değildi. Beni kıskanmıyor bile ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Artık bana sahiplenmesi gerekli, yoksa onu yine aldatacağım. Neyse kocamı görmek bile istemiyorum. Fakat bir çocuğum var ve ona kıyamam. Onun mutlu olması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Yakın zaman içinde boşanmak bile istiyorum. Ama artık gitgide yaşlanıyorum. Kendi hayatımı da mahvetmek istemiyorum. Kocamla parası yüzünden evliyim zaten, parası olmazsa hemen boşalırdım. İşte ilişkimiz böyle gidiyor ve kocamın onu aldattığımı bilmiyor ve bilerse de ne yapar bilmiyorum.
Onun parası olmadan da yaşayamam. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bilmemesi için elimden ne geliyorsa yapıyorum ve onu her defasında mutlu etmeye çalışıyorum. Fakat bu kötü huyumdan vazgeçemiyorum. Şimdi onu patronumla aldatıyorum. Patronum kocamdan da zengin birisi fakat o da evli. Onun boşanması ve benimle evlenmesi için her şeyimi veririm. Onun gözü bana zaten çoktan düşmüştü. Fakat evliydi ve kendini kaptırmıyordu. Ama bir iş buluşması için onunla birlikte yurt dışına çıkacaktık ve kocamdan bunun için izin aldı. Kocam da zaten saf biri ve kabul etti. Kim olsa kabul etmezdi fakat kocam evet dedi. Ben ve patronum iş görüşmesi için Yunanistan'a gidecektik. Eşyalarımı falan hazırladım ve birlikte patronumla Yunanistan'a gittik. Orada bir hafta gibi kalacaktık ve otel odası tuttuk. İkimizin de odası aynıydı ve bir gün tüm şehri gezdik. Önümüzdeki günlerde işimiz devam edecekti. Tüm gün boyunca karı koca gibi gezmişti. Nihayet o gün gelmişti. Odaya geçtik ve kapıyı açar açmaz birbirimize yapıştık. O gün çocuğum olduğunu ve evli olduğumu unutmuştum. Onunla birlikte olduk ve artık kocamı aldatıyordum. Bu sefer inanıyorum ve patronumla evlenmek kararı alacağım. Patronum Ahmet'le vakit geçirmek bana çok iyi geliyordu. Benim güzelliğimi görür görmez zaten bana aşık olmuştu. Onun da şimdiki karısından çocukları vardı. Nihayet eve döndük ve şimdi onunla gizlin gizlin görüşüyoruz ve vakit geçiriyoruz. Boş bir villası var ve orada her defasında buluşuyoruz. Neyse onun karısından boşanması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Ben de şimdiki aptal kocamdan boşanacağım. Fakat patronumun beni aldatacağından korkuyorum ve onu tüm olanları karısına anlatmakla tehdit ediyorum. Umarım benimle evlenir ve her şey en iyi şekilde olur. Neyse benim itirafım bu kadar. Tüm anlatmak istediklerim de bu kadar. Umarım beni anlarsınız. Gençliğimden ciddi ilişkilere girmiyorum ve artık yalnız patronum Ahmet'le birlikte olmak istiyorum. Benden iki yaş küçük kendisi ve onunla ciddi ilişki yaşamak istiyorum. Tüm yaşadıklarımı sizlere döktüm. Dinlediğiniz için teşekkürler. Daha önce hiç kimseye itirafımı anlatmamıştım ve içimde birikmişti. İlk defa sizler duydunuz. Bir itirafın da sonuna geldik. Hayatınızdaki en iyi insanlar aileniz ve onlardan başka sizi seven birisi yok, emin olun. O yüzden hiçbir zaman aldatmayın. Bu bir çözüm yolu değildir. Onun yerine sorunlarınızı ailevi olarak halledin. Onlara her zaman yakın durun. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.